Yıldırım Camii. Kapıkule yolunda Yıldırım Bayezid tarafından inşa ettirilen ve kitabesi olmayan caminin, haç planlı bir Bizans yapısının bir kolu hariç diğerlerinin kullanılmasıyla yedi yüz doksan dokuz sekiz yüz iki yılları arasında yaptırıldığı kabul edilmektedir. Cami, İmaret ve Şehzadeler Türbesi'nden meydana gelen yapının mimarı belli değildir. Evliya Çelebi, Yıldırım Bayezid'in kızı Küpeli Sultan'ın bir küpesini satarak camiyi yaptırdığına dair bir rivayet aktarır. Bu sebeple yapı halk arasında Küpeli Camii olarak da bilinmektedir. Dikdörtgen planlı şadırvanlı avlu içinde yer alan yapı, küçük bir orta kubbenin etrafında beşik tonozlu dört eyvandan teşekkül etmektedir. Giriş eyvanı diğer eyvanlardan daha dar ve alçak olmakla birlikte iki yanında dikdörtgen planlı, üzerleri kubbeyle örtülü tabhane odaları yer almaktadır. Güneydoğu köşesinde mevcut kesme taştan bir minare, caminin önünde beş gözlü son cemaat yeri vardır. Bu yapı dört eyvanlı plan şeması ve tabhane odalarıyla erken Osmanlı Camii mimarisi içinde ayrı bir öneme sahiptir. Doğuda, güneyde ve kuzeyde üç kapısı olan avluda en önemli kapı güney kapısıdır. Kesme taştan inşa edilen yuvarlak kemerli açıklık içinde lokma demirli iki kanadı bulunan kapı, avlu duvarlarından daha yüksek tutulduğundan bağımsız bir giriş özelliği taşımaktadır. Kapının iki yanında birer lokma demirli pencere açıklığı vardır. Aynı pencereler batı ve doğu duvarlarında da görülür. Avlu duvarlarının güneydoğu köşesinde hela yer alır. Avlunun ortasında on musluklu yuvarlak planlı şadırvan mevcuttur ve üzeri sekiz ayaklı ahşap saçakla örtülü olup kurşun kaplıdır. Şadırvanın doğusunda ahşap, üzeri kiremit kaplı üst örtüye sahip bir kuyu bulunmaktadır. Bu avluyu çevreleyen ikinci bir avlu daha vardır. Doğuda tek bir girişi olan avlunun merkezinde yuvarlak kemerli anıtsal giriş dikkat çekicidir. Kesme taş kapı açıklığında basık kemer altında lokma demirli iki kapı kanadı ve basık kemerin kilit taşında yedigen yıldız motifli bir rozet yer alır.
Girişe ayrılan doğu eyvanı diğerlerinden daha dar ve alçaktır. Bu eyvanın yan duvarlarından geçilen kare planlı kubbeli taphane birimleri, haçın güneydoğu ve güneybatı köşelerini doldurarak yapıya Y biçimini kazandırmaktadır. Kubbeli sofa ve taphane odalarında kasnaksız olan kubbeye geçişlerde prizmatik üçgenlerin kullanılması ilginçtir. Kare planlı ve kubbeli sofa birimine saplanan dört eyvan dört ana yöne göre yerleştirilmiş olup, kıble eyvanın güneydoğu köşesinde on yedinci yüzyıla ait verev konumunda mukarnaslı bir mihrap vardır. Kuzey eyvanında ahşap fevkani bir mahfil, batı eyvanında ise aynı zamanda camiye giriş çıkışın sağlandığı kapıyla ahşap fevkani müezzin mahfili bulunmaktadır. Caminin korkulukları, geometrik şebekeli ahşap minberi ve vaaz kürsüsü mevcuttur. Giriş eyvanından sivri kemerli açıklıklarla geçilen taphanelerin iç duvarlarında alçı bezemeli ahşap ve dolap nişleri, dış duvarlarında ikişer pencere açıklığı vardır. Ocakların çevresi kaydırılmış eksenler üzerindeki beş sıralı firuze karelerle oluşturulmuş eşkenar dörtgen bir bordürle çevrelenmiştir. Ocağın üzerindeki kuşakta üç adet on iki köşeli yıldızla kare aynalığın içi sonsuz örgü sisteminde on iki köşeli, dört adet iri yıldızla bezenmiş olup, yıldızların köşelerinin üçgen firuze çinilerle dolgulandığı görülmektedir. Osmanlı mimarisinde kendi türünün en eski örneklerinden olan ocak nişleri, Rumi ve palmet motifli birer tepelikle sonlanmaktadır. Güneydeki taphanenin alçıya gömülü çinili ocak bezemesi diğerlerine göre daha iyi durumdadır. Bu taphane, pencerenin üst sövesinde kullanılan Hristiyan ikonografisine ait devşirme malzeme oldukça ilginçtir. Üst sıradaki pencere açıklıkları menfez şeklindedir. Mimari süsleme olarak alt sıradaki pencerelere ait sivri hafifletme kemerlerinin aynalarını dolgulayan tuğla taş süsleme ilgi çekicidir. Hepsi birbirinden farklı olan bu süsleme grupları basit geometrik şemalar sergilemektedir. Yapının cephelerinde görülen almaşık duvar örgüsü aralıkları farklı tuğla hatıllarla takviye edilmiştir. Taş boyutları ve örgünün dokusu hatıl aralarında değişmekte, kesme taş sıralarında meydana gelen sövelerin özensizliği, ayrıca kapıda Bizans üslubunda gönye burun söveler dikkati çekmektedir.
Caminin taphaneleri hariç dört eyvan duvarı, tonozlar ve orta sofa kubbesi kalem işleriyle süslüdür. Barok dönem özelliği gösteren kalem işleri yanında duvarlarda büyük istifli kitabe kuşakları bulunmaktadır. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Rus işgalinde harap olduğu bilinen imaretten günümüze sadece bir baca ulaşabilmiştir. Dış avlunun kuzeyinde yer alan baca, tuğladan geniş bir kemer üzerinde iki adet havalandırma deliğine sahip, üç kademeli dişli silmelerle sonlanmaktadır. Birinci Murad'ın oğlu Ahmet'le adı bilinmeyen diğer bir şehzadenin gömülü olduğu Şehzadeler Türbesi'nin bin dokuz yüz onda yıkıldığı bilinmektedir. Evliya Çelebi'nin sözünü ettiği hamam günümüze ulaşamamıştır.
Lalegül T V artık Türkiye ile birlikte Avrupa'da yayında. Lalegül T V'yi izlemek için H D uydu alıcılarınızı artık yeni frekansımıza ayarlamanız gerekiyor. Yeni kurulum bilgilerimiz: Frekans on iki bin altı yüz seksen beş, sembol oranı otuz bin, polarizasyon dikey, vertikal. Önemli uyarı: H D uydu alıcısı olan izleyicilerimizin Lalegül T V'yi izlemeleri için uydu alıcılarını H D olarak yenilemesi gerekmektedir.